Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İsmül faili minel fi'lil ecvefi ve nagısı. Ecvef ve nagıstan ismi fail nasıl gelir? Ve tegulu fismil faili minel ecvef. Ecveften ismi failde şöyle dersin. Gailün ve kailün. Ve kâne fil mâdi gâle. Gailün madide gale, kailün de kâle idi.
Gailün vavlı olana, kailün yağlı olana örnektir. Bu ifadeden ve devamından ismi failin fiil maziden türetildiği anlaşılıyor. Oysa ki sarf alimlerine göre ismi fail fiili muzariden
türetilir. Ama buraya göre ismi fail maziden türetiliyor. Yapalım. Gale fiili madidir. İsmi fail yapmak istiyoruz. Kelimenin fası ile aynı arasına bir ismi fail elifi ilave ediyoruz. İki elif cem oluyor. Birincisi ismi fail elifi, ikincisi vav'dan dönüşen elif. Vav'dan dönüşen elifi hemzeye çeviriyoruz. Gailün oluyor. Fezidetil elifü. Bu madiye bir elif ilave edilmiştir. Niçin? Lismil faili, ismi fail için. İsmi fail yapmak için bir elif ilave edilmiştir. Nereye ediliyor? Kelimenin fası ile aynı arasına. Yani elifle gaf arasına. Fectema'a elifani. İki elif cem oldu. Ahaduhuma, bunlardan birisi elifüsmil faili, ismi fail elifidir. Vel aharu, diğeri de el elifül maglubetü, dönüştürülen eliftir. Min aynil fiili, aynül fiilinden. İki tane elif cem oldu. Birincisi ismi fail elifidir. İkincisi kelimenin aynı olan vav'dan dönüştürülen eliftir. Fegulibetil elifü. Elif çevrilmiştir. Hangi elif? El maglubetü min aynil fiili. Fiilin aynından dönüştürülen elif hemzeten hemzeye çevrilmiştir. Gailün olmuştur. Ve kezalike kailün, kailün de gailün gibidir. Vesmül faili minen nagısı. Nagısın ismi faili mensubun mensuptur. Fi haletin nasbi, nasb haletinde. Nahvu ra'aytu gaziyen ve ramiyen. Ra'aytu fiil fail, gaziyen mef'ulün bihtir ve mensuptur. Gaziyen kelimesi mensupken bunda bir işlem yapılmıyor. Fela tetegayyeru sigatuhu. Bunun sigası değişmez. Neden?
Çünkü ya harfi her ne kadar illet harfi ise de, zayıf bir harf ise de fetha en hafif hareke olduğundan onu taşıyabilir. Dolayısıyla burada bir i'lal ve işlem yapılmaz. Ve tegulu fir raf'i vel cerri. Raf ve cer halinde dersin. Hâzâ gâzin ve ramin. Bu raf halinin örneğidir. Ve merertü bi gazin ve ramin. Bu da cer halinin örneğidir. Vel aslu gaziyün gaziyin. Gazin kelimesinin raf ve cer hali ve ramiyün ramiyin. Bu da ramin kelimesinin raf ve cer halidir. Nasıl bir işlem yapıyoruz? Önce şunu söyleyeyim. Hâzâ mahallen merfu mübteda, gazin takdiren merfu onun haberidir. İrab ne zaman mahalli olur, ne zaman takdiri olur? Bunu avamilin son kısmında, İrab bölümünde görmüştük. Gazinin son harfi ya'dır. İrabı alan da son harftir. İrabı alacak olan son harf mevcut olmadığı için İrab takdiridir diyoruz. Za'daki kesre İrab değildir. Çünkü za son harf değildir. Gaziyünde nasıl bir işlem yapıyoruz? Ya üzere damme ağır. Gaziyinde de ya üzere kesre ağırdır diyoruz. Damme ve kesreyi hazfediyoruz. İki sakin cem oluyor. Birisi ya, diğeri tenvin. Çünkü tenvin sakin nundur. Bakın yün derken iki tane ses var. Ü ve sakin nun var. Ü dammenin sesidir. Sakin nun da tenvinin sesidir. Ya üzere damme ağırdır diyerek dammeyi hasfettiğimizde ya sakin kalıyor. Bu bir. Tenvin de sakin, iki sakin cem oluyor. Caiz olmadığından, tenvin de temekkün alameti olduğundan ya'yı hasfediyoruz. Tenvin tek başına kalıyor. Tabi tenvin harekeye tabidir. O tenvini oradan alıp öncesindeki harfe veriyoruz. Gazin oluyor. Okuyalım. Fe üskinetil ya'u. Ya sakin kılındı. Kema zekerna. Daha önce zikrettiğimiz üzere. Daha önce biz bu kuralı zikretmiştik. Ya üzere damme ağır veya ya üzere kesre ağırdır diyerek damme ya da kesreyi hasfetmiştik. Fectema sakinani. İki sakin cem oldu. El ya'u ve tenvinu. Biri ya, diğeri tenvindir. Fehudifetil ya'u. Ya hazfedildi ve bagiyet tenvinü, tenvin kaldı. Sonra ve nugile tenvinu, tenvin nakledildi, taşındı ila ma gableha, öncesindeki harfe, yani zaya veya mime. Peki Bu gazine bir elif lam dahil etsek nasıl okuruz? El-gazi okuruz. El-gazin okumayız. Neden? Elif lam olan kelimede tenvin olmaz. Elif lam tarifi tenvin tenkiri gerektirir. Yani elif lam marifelik ifade eder. Tenvin de kelimenin nekre olduğunu ifade eder. Bir kelime hem marife hem nekre olamaz. Tenvin olan bir kelimeye elif lam geldiğinde o tenvin gider. Selamün aleyküm veya esselamü aleyküm. Gazine elif lam getiriyoruz. El gazi oluyor. Tenvin gidiyor. Daha önce iki sakin olduğu için giden ya da geri geliyor. Niye? Onun gitme sebebi ortadan kalktığı için. Gitme sebebi neydi? Kendisi sakin, tenvin de sakin. İkisi bir arada bulunamayacağı için gitmişti. Tenvin gidince ya geri geliyor. El gazi oluyor. Onu söyleyecek. Fein edhaltel elife ve lame, eğer sen elif lamı gazin veya ramin kelimesine dahil edersen sakada tenvinü, tenvin düşer ve taudul ya'u, ya geri döner sakineten, sakin olarak. Çünkü sakin yapmıştık. Fetagulu dersin hâzel gazi ve rami ve merartu bil gazi ve rami. İsmül mef'uli minel fi'lil ecvefi ve nagisi. Ecvef ve nagıstan ismi mef'ul nasıl gelir? Ve tegulu fi mef'ulil ecvefi megulun. Ecvefin mef'ulünde megulun dersin. Asluhu magvulun. Daha önce görmüştük. İsmi mef'ulün kıyasi sigası mef'ul idi. Gavele yagvülüden de ismi mef'ul magvul geliyor. Fefuile bihi kema zekerna. Burada daha önce zikrettiğimiz i'lal ve işlem yapılmıştır. Nedir o? Vav harekeli illet harfi, öncesinde sahih sakin olan gaf var. Vav'ın harekesini sahih sakin olan gafa verdik. İki sakin cem oldu. Birincisi kelimenin aynı olan vav, ikincisi mef'ul vav'ı. Mef'ul vav'ı alamettir, hasfetmiyoruz. Kelimenin aynı olan vav'ı hasfediyoruz. Megulun oluyor. Ve tegulu fi bina'il ya'iyyi, yağlı olanında da dersin mekilün, mekilün dersin. Burada biraz farklılık var. Vel aslu, mekilünün aslı mekyülün, mekyülündür. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Ya harekeli illet harfi, öncesindeki harf sayı sakin olan kaf, ya'nın harekesini kafa veriyoruz. İki sakin cem oluyor. Kelimenin aynı olan ya ve ismi mef'ul vav'ı.
İsm mef'ul vavını alamet olduğu için hasfedemiyoruz. Ya'yı hasfediyoruz. Mekülün oluyor. Burada hasfedilen harfin ya olduğunu bize göstersin diye kafın dammesini kesreye dönüştürüyoruz. Mekivlün oluyor. O kafın kesresi bize orada hasfedilen harfin ya olduğunu gösteriyor. Mekivlün olunca yine daha önce geçen bir kaide vav sakin magabli meksur vav ya'ya dönüşür. Ya'ya dönüştürüyoruz. Mekilün oluyor. Okuyalım. Fenugilet nakledilmiştir. Hareketül ya'i, ya'nın harekesi ilel kafi kafa. Sonra fehudifetil ya'u, ya hasfedilmiştir. Niçin? Liçtimai sakineyni, iki sakin cem olduğu için. Ve küsiretil kafu, kaf meksur kılınmıştır. Niçin? Litedülle alel ya'il mahzufeti, hasfedilen ya'ya delalet etsin. Orada hasfedilen harfin ya olduğunu göstersin diye. Felemmen keseretil kafu, kaf meksur kılınınca saret vavul mef'uli, mef'ul vavu dönüşür, ya en ya'ya dönüşür. Daha önce görmüştük. Şimdi idgamdan söz edecek. İdgam, idhalu ahadil mütecaniseyni fil ahar. Aynı cinsten olan iki harften birini diğerine girdirmektir. Ve izectemaatil vavani. İki vav cem olduğunda, bir kelimede bulunduğunda. Öyle iki vav ki el ula sakinetün, birincisi sakin ve saniyetü müteharriketün, ikincisi harekeli. Birincisi sakin, ikincisi harekeli olan iki vav bir arada olduğunda üdgimetil ula, birinci vav idgam edilir, girdirilir fissaniyeti ikincisine nahvu mavzuvun. Vel aslu, bunun aslı mavzuvun, mavzuvundur. Kelimede birincisi sakin, ikincisi harekeli olan iki vav bulunmuştur. Bu vavlardan birincisi ikincisine idgam edilmiş, girdirilmiş. Birincinin yerine ikinciye bir şedde verilmiştir. Bir başka kaide, kelimede birincisi sakin, ikincisi harekeli vav ile ya bulunduğunda önce vav ya'ya dönüştürülüyor, sonra birinci ya ikinci ya'ya idgam ediliyor. Ve izectemaatil vâvü vel yâ'u, vav ile ya cem olduğunda, öyle vav ile ya ki el ûlâ sakinetün, birincisi sakin ve sâniyetü müteharriketün, ikincisi harekeli. Birincisi sakin, ikincisi harekeli olan vav ile ya bir kelimede cem olduğunda, bir arada olduğunda gulibetil vâvü yâen, o vav ya'ya dönüştürülür. Sonra ve küsira ma gablel ula, birincisinin magabli yani öncesindeki harf meksur kılınır. Niçin? Litasihhal ya'u, o ya sahih kalsın, Dönüşmesin diye. Vav'ı ya'ya dönüştürüyoruz. Ya öncesindeki harf damme oldukça orada ya olarak kalması zor. Çünkü damme vav isteyecek. O ya ya olarak kalabilmesi, dönüşmemesi için öncesindeki dammenin kesreye dönüşmesi lazım. O dammeyi kesreye dönüştürüyoruz. Mermiyün oluyor. Sonra idgam ediyoruz. Mermiyün oluyor. Ve idgimetil ya'ü, birinci ya idgam edildi. Girdildi fil ya'yı ikinciye. Nahvu mermiyün ve mahşiyün. Vel aslu, bunların aslı mermuyun ve mahşuyun, mermuyun, mahşuyundur. Yapalım. Mermuyun. Kelimede vav ile ya cem oldu. Birinci sakin, ikinci harekeli. O vav ya'ya dönüştürülür. Mermuyun olur. O ya ya olarak kalabilmesi için öncesindeki damme kesreye dönüştürülür. Mermiyün olur. İdgam edilir. Mermiyün olur. Mahşuyun de aynı şekildedir. Şimdi önce ecvef fiilden sonra da nagıs fiilden emri gayip ve emri hadırın nasıl geldiklerine dair örnekler verecek. Ve tegulu fi emril gaibi minel ecvef. Ecveften emri gayipte dersin liyegul. Liyegul dersin. Vel aslu liyagvul. Bunun aslı liyagvuldür. Yine bildiğimiz kuralı yapıyoruz. Vav harekeli illet harfi. Öncesindeki harf sayı sakin olan gaf. Vav'ın harekesini gafa veriyoruz. İki sakin cem oluyor. Vav ve lam. Vav'ı hasfediyoruz. Liyegul oluyor. Ve tegulu fi emril hadiri minel ecvef. Ecveften emri hadırda dersin. Gul, gul dersin. Vel aslu, bunun aslı ugvül, ugvüldür. Ugvülü nasıl yapıyorduk? Emri hazır fiil muzari'nin müfret, müzekker muhatabından yapılıyor. Yani tagvülüden yapılıyor. Emri hazır yapmak için muzarat harfini hasfediyoruz. Gaf sakin, sakinde başlamak mümkün olmadığı için bir hemze getiriyoruz. Ugvül oluyor. Bunu hatırlayalım. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Vav harekeli illet harfi. Öncesindeki harf sayı sakin olan gaf. Vav'ın harekesini gafa veriyoruz. İki sakin cem oluyor. Vav ve lam. Vav'ı hasfediyoruz. Ugul oluyor. Hemze niçin gelmişti? Gaf sakin olduğu için. Sakinde başlamak mümkün olmadığı için. Şu anda gaf harekeli. Dolayısıyla hemzeye ihtiyaç kalmıyor. Hemzeyi de gönderiyoruz. Gul oluyor. Fe nugilet hareketül vavi ilel gaf. Vav'ın harekesi gafa nakledildi. Ve hudifetil vavu, vav hasfedildi. Niçin? Li sükûniye sakin olduğu için ve sükûnü lami lam da sakin olduğu için. Yani iki sakin cem olduğu için.
Ve huzifetil hemzetü, hemze de hasfedildi. Niçin? Hareketil gaf, gafa hareke verildiği için, yani ona ihtiyaç kalmadığı için. Ve tegulu fit tesniyeti, tesniyede dersin gula dersin. Feadetil vavu, müfrette giden vav geri döndü. Li hareketi lam, lam harekeli olduğu için, lama hareke verildiği için. Tesniye nasıl yapılır? Müfrede tesniye elifi getirilerek. Müfred ne? Gul. Gule bir tesniye elifi getirin. İki sakin cem oluyor. Lam ve elif. Bunu ortadan kaldırmak için lama hareke veriyoruz. Nasıl bir hareke? Elifin cinsinden. Yani fete gula oluyor. Oradaki vav niye gitmişti? İki sakin cem olduğu için. Yani kendisi sakin, lam da sakin olduğu için. E, lama şu anda hareke verdik. Dolayısıyla vav'ın gidiş sebebi ortadan kalktı. Vav geri döner. Gula olur. Çekimde de dikkat edin. İki sakin cem olduğu yerlerde gidecek, olmadığı yerlerde kalacak ya da geri dönecek. Gul, gula, gulu, guli, gula, gulne. Şimdi nagıstan örneklere gelelim. Emrül gaybi vel hadiri minel fi'lin nagısı. Nagıs fiilden emri gayib ve emri hadır. Ve tegulu fi emril gaibi minen nagısı. Nagıstan emri gaibte dersin liyavzü ve liyermi. Ve fi emril muhatabi, muhatabın emrinde yani emri hadırda dersin uzu ve irmi. Yine hatırlayın, avamilin sonunda i'rab bahsinde fiil-i muzari'nin başına cezim edatı geldiğinde fiil-i muzari'nin son harfi sahih ise hareke hasfedilir, illetli ise o illet harfi hasfedilir demiştik. Örnek yensuru, başına bir emir lamı getirin. Liyensur, cezim alameti hareke hasfedilmiştir. Yavzüvü, bir emir lamı getirin. Liyazü, cezim alameti harf hasfedilmiştir. Emri gayipte de emri hadırda da durum aynıdır. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir husus, başında cezim edatı olanları cezim, emri hazırı ise vakıf kelimesiyle ifade ediyor. Biz daha önce de görmüştük. Emri hadırı kel meczum demişti maksutta yine. Meczum gibidir demişti. Meczum değil de meczum gibidir. Bihazfil vavi vel yay. Vav ile ya'nın hazfıyla. Liyavzü ve uzü de vav hasfedilmiş. Liyermi ve irmi de ya hasfedilmiştir. Niçin? Lienne cezmen nagısı. Emri gaipte nagısın cezmi ve vakfehu emri hazırda nagısın vakfı nedir? Sukudu lami fi'lihi, lamül fiilinin düşmesidir. Bir husus daha yine geride kaide olarak görmüştük. Vav kelimenin sonunda harekeli olarak bulunup magabli öncesi meksur ise o vav ya'ya dönüşür.
Du'i ve du'iye, huzi ve huziye. Meçhul mazide vav kelimenin sonunda hareke olarak öncesindeki harfte meksur olarak bulunduğundan vav ya'ya dönüştürülüyor demiştik. Bunların bu mazinin yine meçhul olan muzari, emir ve nehilerinde de aynı işlem yapılır. Oysa ki oralarda vav harekelidir ama magabli meksur değildir. Yu, ze, vü. Buna rağmen neden ya'ya dönüştürülür? Aslı olan mazide bu işlem yapıldığı için maziye teban, asla teban, fer'i olan muzari, emir ve nehide de bu işlem yapılır diyecek. Görelim. Ve fin nagısil vaviyyi. Vavlı olan nagısta tuglebül vavu yaen, vav ya'ya dönüştürülür. Nerede? Fil müstakbeli muzaride vel emri emirde ve nehi nehide el mechulat. Bunların meçhullerinde. Meçhul olan muzari, emir ve nehide. Niye? لِأَنَّهُنَّ فُرُوءُ الْمَاضِي. Çünkü muzari, emir ve nehi mazinin fer'idir. Mazi bunların aslıdır. Aslında bu işlem yapıldığı için ona teb'an fer'inde de bu işlem yapılıyor. Yoksa aynı şartlara sahip değiller. Peki mazide böyle bir işlem mi yapılıyordu? Evet. Bunu zaten daha önce de görmüştük. Tekrar zikrediyor. Ve fil madil meçhul, meçhul olan madide tasirul vavu yaen, vav ya'ya dönüşür. Niçin? Litadarrufiha, kelimenin sonunda bulunduğu için. Ve inkisari ma gableha, ma gablide meksur olduğu için nahvu huziye vel aslu bunun aslı huzi ve huzive'dir.